Altıncı soru. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fonksiyonlardan hangileri reel sayılar kümesinde süreklidir diyor soru bana. Şimdi birinci öncülde f mutlak x var. Mutlak x olduğu zaman ne yapıyordum? Sağdaki parçayı alıp simetriğini aynen sola da yapıştırıyordum. Yani şöyle bir grafiğim oluyordu. Şu parçaları görmezden geliyoruz. Böyle sanki y eşittir x kareye benzer bir parabol oluyor burada. O zaman birinci öncülde baktığım zaman hiçbir yerde kesintiye uğramıyor. Tüm reel sayılar için süreklidir. Birinci öncül doğru. Şimdi ikinci öncüle bakalım. İkinci öncülde mutlak fx diyor. Mutlak fx dediği zaman ne yapıyordum? Alttaki parçaları üste alıyordum. Yani şu iki parçası şuraya kadar gelecek. Şu parça da buradan böyle yukarı doğru devam edecek. Şimdi burada ne oluyor? Sıfıra sağdan yaklaştım. Sıfıra gitti, soldan yaklaştım. ikiye gitti. En basitinden sıfır noktasında süreksiz oldu zaten. O yüzden ikiye çarpı attım. Şimdi üçüncüye bakıyorum. Fx artı mutlak fx bölü iki fonksiyonu var. Burada mutlak fx'te ve fx fonksiyonunda süreksiz olan noktaları sağdan ve soldan limitlerini incelediğimizde bu fonksiyonun da sürekli olduğunu görüyoruz. Burada benim çok fazla yerim olduğu için işlemleri yapmıyorum. Ama siz burada fx'in mesela bir tane nokta seçip sağdan ve soldan, aynı şekilde mutlak fx'in grafiğinde de grafiğin nasıl çizileceğini gösterdik. Sağdan ve soldan limitlerine baktığınızda bunların sürekli olduğunu görüyorsunuz. Bu fonksiyonda sürekli olduğunu görüyorsunuz. O yüzden üçüncü öncülde doğrudur dedim. Cevap bir ve üç D şıkkı.